Sevgili dostlar, kıymetli kitapseverler, bugün 16 Aralık Salı ve biz TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız. Çok kıymetli yayıncım Son Adım Yayın Evi'nin bana sağladığı imkanla çıkarttığımız elimdeki kitap Altın Makas. Altın Makas benim 8. kitabım. Bu kitabımı merhum Terzi Hasan Usta, benim babam, onun hayat hikayesi üzerinden gençlere bir meslek nasıl öğrenilir, bir mesleği öğrenirken sabır ve sebat içerisinde ahilik meslek ahlakına riayet ederek helal nasıl kazanılır, esnaflığın ilkeleri nelerdir, bunları anlatmaya çalıştım. Bu kitabı ortaokul ve lise öğrencilerimize, onların anne babalarına ve esnaflarımıza tavsiye ediyorum. Bu kitap aynı zamanda gerçek bir yaşam hikayesidir. Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde yaşanan olaylardan esinlenilmiştir. Terzilik kadim bir mesleğimizdir. Bütün insanların giyime, kuşama ihtiyacı bulunmaktadır. Dolayısıyla terzilik teknoloji ne kadar gelişse de hepimizin ihtiyacı olan bir meslek dalıdır. Gençler günümüzde yeni adıyla gastronomiye, yani aşçılığa ne kadar meraklıysalar aslında terzilik mesleğini de sevmeleri gerekmektedir. Zira benim çocukluğumda, yani babamın sağladığı imkanlarla ben kendime özel takım elbise diktirebilmiştim ve ortaokul lise çağlarında kendime özel dikilmiş takım elbiseyle eğitim öğretime okula gidip geldim. Ama bugün memur olmama rağmen takım elbise diktiremiyorum. Çünkü neden? Takım elbise diktirecek ustalarımızın sayısı çok sınırlı. Dolayısıyla iktisat prensibine göre ustalar azalınca emeğin değeri daha artıyor. Bizim hiç vakit geçirmeden çocuklarımıza sade terzilik değil, bu kitabı terzilik üzerinden anlattık örnek olarak. Ancak günlük yaşamda ülkemizin hayat gerçekleri içerisinde ihtiyacımız olan tüm meslekleri çocuklarımıza anlatmalı. O mesleklerden çocuklarımızın kişilik yapısına hangisi uygunsa o mesleği çocuklarımıza tanıtmalı, onlarla tanıştırmalı ve bu mesleği öğrenerek insanımıza hizmet etmeyi Aynı zamanda da kendilerinin helal yoldan çalışarak para kazanmayı, üretmeyi sevdirmeliyiz. Bunun için mutlaka meslek lisesine gitmek gerekmiyor. Aynı zamanda bir ustanın yanına da zorunlu eğitimi tamamladıktan sonra çırak olarak başlayarak, kalfa olarak devam edip ustalığa kadar ilerlemek mümkün. Yine bunun için doğrudan çalışma hayatına atılıp bu üretimin yapıldığı atölyelerde yaparak, yaşayarak bu mesleği öğrenmek mümkün. Dolayısıyla bu kitabı ben tüm öğrencilerimize tavsiye ediyorum. Bu kitabı okurken ülkemizin içinden geçtiği Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Üsküdar Vapur Faciası, yine bizim adetlerimiz, geleneklerimiz, kültürümüzü de anlatıyorum. Bir nevi biyografi ancak hikaye ve roman karışımı, aynı zamanda da ülkenin ve iş hayatının gerçeklerini anlattığım bu kitap benim son kitabım ve kıymet verdiğim bir kitap. Aynı zamanda da 2 yıl önce ahirete intikal etmiş olan, irtihal etmiş olan babam Terzi Hasan Usta'nın ruhuna ithaf ediyorum. Tüm terzilere, tüm ölmüşlerimize rahmet olsun. Çocuklar da meslekleri tanısınlar, sevsinler. Onları diplomalar, notlar peşinde değil, beceri kazanmaları peşinde koşmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü üretmeyen tüketir, tüketenler tükenir. Ülkemizin güçlü olması, refah içerisinde yaşaması için mutlaka çocuklarımızı bir meslek beceri kazanmaya yönlendirelim. Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için tüm kitapsever dostlarımı, arkadaşlarımı ve okurlarımı, takipçilerime teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gelecek kitap fuarında ve gelecek yeni bir kitapta buluşmak ümidiyle teşekkür ederim. Sağ olun.